Hatice!
Banu! Ne oluyor?
Yok bir şey, çıkalım.
Gel, gel buraya.
Aman kızım sıkı giyin, üşüme. İyi eğlenceler oğlum.
Sağ ol anneciğim.
Güle güle oğlum.
Kesin Güney'e söyleyecek.
Hayır. Konuştuk bunu, böyle bir şey olmayacak.
Niye anlatmıyorsun? Var işte bir şey. Yani işle ilgili bir şeyse benim de bilmem gerekmiyor mu? Ne oldu? Ne?
Güney. Bu gece işle ilgili bir şey konuşmayalım lütfen.
Cemre Hanım, yemekten önce içecek bir şey ister misiniz?
Yok, almayayım sağ ol. Zaten Barış çok yorgun. Dün geceden beri uykusuz. Hafif bir şeyler yiyip hemen dinlenmek isteyecektir.
Peki efendim.
Venüs'ün de Kuzey'in de sesini kısmak lazım.
Bana iş mi servis ediyorsun? Burak'ı da beni devre dışı bıraktığını düşünüyorsun değil mi?
Saçmalama. Kuzey nerede patlayacağı belli olmayan bir bomba. Tam da şu sırada.
Kuzey'in ipleri benim elimde. Kuzey'i zararsız hale getirmesini bilirim ben. Kuzey kolay. Kuzey kolay.
Hoş geldin.
Hayrola?
Bir şey yok, hoş geldin dedim sadece. Alayım.
Gerek yok.
Yorgun gözüküyorsun.
Öyleyim çünkü.
Ne oldu emniyette?
İfade verdim işte ya. İfade.
O gece sen de buradaymışsın. Bir gece sonra gitmişsin Katar'a.
Sen beni sorguya mı çekiyorsun ya? Hı? Bir de sen mi çekiyorsun beni sorguya?
Hayır canım, ne münasebet. Ben sadece niye bana yalan söyledin? Yani niye söylemedin diye.
İşim vardı.
Herkesten sakladığına göre çok gizli bir işti herhalde.
Cemre izin verirsen soyunacağım. Yani kalmak istiyorsan tabii sen bilirsin. Hayır demem yani.
Sen üstünü değiştir de yemek yiyelim, çok acıktım ben.
Cemre Hanım, mesaj gelmiş size.
Uygun olduğunda beni arar mısın?
Alo Kuzey.
Müsait misin?
Evet, ne oldu?
S N C G diye bir şirket biliyor musun sen?
S N C G mi?
Ya işte her ne altsa.
Evet biliyorum, çok büyük bir fon şirketi.
Ha işte bu kadın orada çalışıyor.
Hangi kadın?
Melda Yalgın. Barış denen o kıl kuyruk o gece bu kadınla buluşmuş. Onun için gitmemiş Katar'a.
Nereden öğrendin?
Ya üzümü ye bağını sorma şimdi. Nereden öğrendiysem öğrendim. Ne yapacaksın? Eğer bu işte bir katakulle falan dönüyorsa tam göbek deliği bir kadın. Ben sana söyleyeyim.
Tamam, ben araştırırım bunu.
Sen bir şeye karışma, ben süreceğim izine. Sen bir şey duydun mu diye soruyorum sana.
Hayır, hiçbir şey duymadım ama araştırırım.
Ya bak Cemre, sakın ha.
Tamam.
Cemre.
Kuzey, kapatmam lazım.
Cemre bak bozuşuruz sakın dedim sana.
Tamam, hadi görüşürüz.
Cemre.
Ne güzel bir sofra hazırlamışsın bana. Kusura bakma, yorgunluktan benim için yapılan hazırlıkları bile fark etmiyorum.
Hadi inelim.
Şöyle güzel bir şarap da açalım mı?
Olur.
Ona söylemekle hata yaptım. Rahat durmayacak şimdi. Ben biliyorum ya, kafasına bir şey taktı mı yapar. Bunu da didikleyecek kesin. İnşallah başına bir dert almaz. Ulan tutamadın çeneni be.
Ya oğlum bırak, ne yapacaksa yapsın. Şu an Barış'ın en yakındaki insan o. Hiç kimsenin yapamadığını yapabilir Cemre. Dediğin gibi başı derde girmesin yeter.
Bugün toplantıdan toplantıya koşarken gazete okuyamadım. İnternette de arabada şöyle bir baktım. Mesajın haber olmuş.
Öyle olmuş.
O mesajın muhatabı ben değilim ne yazık ki, değil mi?
Hiç kimse değil. Dün izlediğim filmden bir laf işte. Hoşuma gitti, yazdım öyle. Sonradan pişman oldum, sildim. Hemen haber yapmışlar.
Dikkatli olmak lazım yine de.